Emeklilerin hepsine ek zam yok. Zam bekleyenler bu listeye bakmalı. Emeklilere yönelik yapılan yüzde beş ek zam teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda onaylandı ve gelecek hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülecek. Bu teklifin yasalaşması durumunda emekliler, maaşlarına yüzde beşlik bir ek zam alacaklar. Yapılan düzenleme ile emeklilere sağlanan ek zammın yanı sıra en düşük emekli maaşı da on bin liraya çıkarılacak. İşte detaylar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen yüzde beş ek zam teklifiyle birlikte emeklilere yönelik düzenleme, gelecek hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülecek. Emeklilere yüzde kırk iki virgül altı zam sağlayacak olan düzenleme, en düşük emekli maaşını on bin liraya çıkaracak. Bu ek zam kararı, resmi gazetede yayınlandığında Ocak ayı maaş farkları emeklilerin hesaplarına yatırılacak. İşte detaylar. Düzenleme kapsamında tüm emekliler ek zamdan faydalanabilecek. Emeklilik dilekçesi veren herkes, kanun yürürlüğe girmeden önce veya sonrasında ek zam uygulamasından yararlanabilecek. Ayrıca, en düşük emekli maaşının on bin Türk Lirası olarak belirlenmesi uygulamasından da tüm emekliler yararlanabilecek. Dul ve yetimler ile malullük ve ölüm aylığı alanlar da ek zam uygulamasının kapsamına girecek. Zamlı maaşlar, düzenlemenin resmi gazetede yayınlanmasının ardından alınabilecek. Emekliler, ilk zamlı maaşlarını Şubat ayında alacaklar ve Ocak maaşından kalan farklar Şubat ayının ilk haftasında hesaplarına yatırılacak. Ölüm aylığı alanların maaşları, belirlenen oranlar çerçevesinde yeniden düzenlenecek. Örneğin, en düşük emekli maaşının on bin T L'ye çıkması durumunda, ölen eşinin maaşının yüzde ellisini alan bir kişi beş bin Türk Lirası alacak. Aynı şekilde, ölen kişinin çocuğu maaşın yüzde yirmi beşini alıyorsa, bu kişi iki bin beş yüz Türk Lirası alacak. Yeni emekliler de ek zamdan yararlanabilecek. Kanunun yürürlüğe girmesi öncesinde ve sonrasında emeklilik başvurusu yapacak herkes, ek zamdan faydalanabilecek. Bu kapsamda, en düşük emekli maaşının on bin Türk Lirası olması uygulaması da yeni emeklileri kapsayacak. Dul ve yetim aylıkları ile malullük aylıkları da ek zamdan etkilenecek. Düzenleme, resmi gazetede yayımlandığında Ocak ayı maaşlarında görülecek ve emeklilere ek ödemeler bu tarihten itibaren hesaplarına yatırılacak. Bu güncelleme ile emeklilere yönelik maddi destek sağlanması hedeflenirken, teklifin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda onaylanması bekleniyor.